Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, hani derler ya, kitabın ortasından konuşuyor adam diye böyle önemli şeyler. Ben de yani tabir yerindeyse kitabın ortasından sormak istiyorum bugün. Şimdi her yaratılan varlığı bir maksat için yaratıldığı din kitaplarında yazıyor. Din adamları da anlatıyor, siz de anlatıyorsunuz. Bir maksadı var. Peki insan niçin yaratılmıştır?
Mustafa Bey zaten onun cevabı Vezariyet Suresinin 56. ayet-i kerimesinde var. Estağfirullah ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Sadakallahul azim. Yani ayet-i kerime metni öyle. İnsanlar ve cinni yalnız bana ibadet etmeleri için yarattım buyuruyor.
Beni tanımaları için yani.
Ben tanımalar. Hatta onu güzel söylediniz. Çünkü kitaplarda anlatılırken Allah Teala tanınmasını murad etti. Onun için insan da cinni de melekler de yarattı buyuruyor. Yoksa ihtiyacı yoktu bu. Bu alemleri yaratmaya, hayvanları yaratmaya bir ihtiyacı yok yani Cenab-ı Hak. Ama tanınmayı murad etti. Hatta yarattığı mahlukatın içerisinde mesela hayvanat diyoruz. Karadakiler, havadakiler, denizdekiler. Bunlar günah işlemiyor. Öyle bir şey de hatlarında yok. Çünkü Allah Teala bunlardan nefis yaratmadı, akıl da yok. Vermedi. Ve dikkat et, hiçbir hayvan İmam Gazali Hazretleri çok güzel izah etmiş. Bu Saadet-i Ebediye kitabında da oradan Kimya Hazretleri'nden alınarak naklediliyor. Bir hadis-i şerif naklediliyor. Allah-u Teala insanlara müşebbeşü zihin. Yani yarın ne olacak endişeli. Yarın endişeli yaratmış. Hayvanlarda yok bu. Hayvanlarda yok. İşte kanatlılara bak, denizdekilere bak, karadakilere bak. Hangisine bakarsan bak. Yarın endişesi yok. Yani serçesi, güvercini falan. Aa burada buğday tanesi var, şunu toplayayım yarın yiyeyim, yok. Karnı doyuyor, çekip gidiyor. Oradakiler kalıyor. Şey de öyle. Mesela etobur hayvanlardan arslanı, kaplanı neyse bakıyor. Aa bir sürü geliyor falan. Karnı doyuracak kadar avlıyor. Ondan sonra sürü çekip gidiyor. Böyle bakıyor sürüyor. Ya yarın bir gün işte şöyle bir aylık falan stok yapalım, yok.
Şeyler, sincaplar böyle sağına soluna ağzını dolduruyorlar ya, cevizleri, fındıkları falan. O hayvan da yarın için yapmıyor onu. Ya yarın yerim diye değil. Gidiyormuş, onun yaratılışı o yani. Gömüyormuş bir yere, onu da unutuyormuş. <laughs>
Yani ekiyor onları, tamam mı?
Evet.
Şey olarak tabiattaki dengeyi temin etmek için. Tabiatta dengeyi temin etmek için. Dolayısıyla Ya onların öyle bir ihtiyacı yok. Ondan sonra melekler zaten nefs yok. Erkek ve dişi değiller. Geriye kalıyor iki varlık. İnsan ve cin. Melekler sormuşlar. Bakara suresinde geçiyor. Bunu itiraz için sormuyorlar. İnsan yaratıldığı zaman melekler diyor ki Ya Rabbi kan dökecek, fesatlık çıkaracak, bozgunculuk yapacakları mı yaratıyorsun? Allah Teala onlara sizin bilmediğiniz ben bilirim buyurdu. Sizin bilmediğiniz ben bilirim. Merak ettiler yani bunların özelliklerini gördüler insanların yaratılmadan önce. Hani bunlar ya yaratmanın sebep ve hikmetine. Onu İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri tefsir kitabında izah ediyor. Şimdi sen de eğitimciliğe bulaştığın için bilirsin. Sınıfa girdin. Ben de mesela 12-13 senelik öğretmenliğim var. Sınıfa girdin. Şimdi çocuklar çok güzel aynı şekilde dersi dinledi. Verdiğin ödevler yapmışlar. Ondan sonra edepte de durdular. Zil çaldı, teneffüse çıkacaksın. Döndü çocuklara. Çocuklar ben sizi affettim. Hoca kafayı mı yedi derler yani. <laughs>
Evet. Eğlence konusu olur yani. <laughs>
Ne diyor bu bugün?
Biz de seni affettik hocam <laughs> derler.
Derler.
Şimdikiler.
Derler. Dolayısıyla ya ortada suç yok ki. Onun için Cenab-ı Hak affının açığa çıkmasını murad ediyor. Onun için günah işleyenleri yaratıyor. Hatta bir hadis-i kutsi eğer bunlar günah işlemeseydi Allah-u Teala bunları yok eder, tekrar aynı şekilde günah işleyenler yaratırdı. Cenab-ı Hak affının açığa çıkmasını murad ediyor. Dolayısıyla bütün mahlukatı yaratması da tanınmasının murad etmiştir. Bunun için aynı şekilde yaratılmıştır. Bunun için de kitaplarda insanın yaratılmasından maksat kulluk vazifelerini yerine getirmek içindir. Ve Zariyat suresindeki ayet-i kerimede mealen insanları ve cinni yalnız ibadet etmeleri için yarattım buyuruyor Cenab-ı Hak. İbadet kalbin ve ruhun kırıklığı, kendini aşağı bilmesidir. İnsanın yaratılması kulluk vazifelerini yaparak kendini hakir bilmesi, aşağı görmesi içindir. Her mahlukun bir yaratılış maksadı olduğu gibi insan da bu dünyada bir gaye için yaratılmıştır. O da Allah-u Teala'nın rızasını kazanmaktır. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak da onun kullarına iyilik etmekten, o kullara vermekten, fedakarlıkta bulunmaktan, bu kulların duasını almaktan geçer. Din büyüklerinden biri kardeşini rüyada görür. Kardeşi cennette olmasına rağmen üzüntülüdür. Sebebi sorulduğunda kıyamete kadar böyle üzüleceğim. Çünkü cennetteki yüksek derecemi gösterdiler. Böyle güzel derece yoktu. Oraya gitmek istedim. Bunu oraya bırakmayınız. Orası Allah için bırakanlarındır diye bir ses işittim. Allah için bırakmak nasıl olur dedim. Sen bir gün bu malım Allah rızası için helal olsun demiştin. Sonra sözünde durmamıştın. Sen sözünde dursaydın burası da senin olur dediler. Ya.
Sen durmadın. Onun için de ehl-i sünnet alimleri yani hayattayken talebelerine, sevenlerine böyle kendilerini paralamışlar. Ya orada hatır gönülde yok. Efendim işte rüşvet vereyim bilmem ne. O da geçmiyor. <laughs> Yok.
Tekrar tekrar bir fırsat verin. O da yok.
O da yok. Hatta mesela şeyde ben burada affettim, vazgeçtim hakkından diyorlarmış ki o dünyada burada geçerli değil. O da geçerli değil orada. O da geçerli değil. Dolayısıyla bu ruh bu bedende iken, hani can bedendeyken diyorlar ya, ruha can da deniyor. Bu ruh bu bedende iken fırsatın var ya, Allah diyebilirsin, estağfurullah diyebilirsin, kul hakkı varsa bunu ödeyebilirsin, kazaya kalan ibadetlerin varsa bunları telafi edebilirsin. Bu imkan burada. Ve Allah rızası için fedakarlıkta bulunabilirsin. Efendim ben işte ilim sahibi değilim, bir şey değilim falan. Ya ehl-i sünnet alimlerin kitaplarını alıp aynı şekilde götürürsün, Müslümanlara dağıtırsın.
Onu da yapamıyorsan.
Emr-i maruf yap. Emr-i maruf yaptın işte.
Birine yaptırırsın, onu kendin yapamıyorsan.
Ha. Yok yok, böyle yaptığın zaman hani ben bilmiyorum konuşamam.
Evet.
Ya konuşmanı emretmemiş. Kitapları aldın götürdün. Ne yaptın? Emr-i maruf yaptın. Yarın mahşer günü Allah-u Teala melekler diyecek ki ya Rabbi bu kulun senin dinine hizmet etti. Geç diye verecekler dedi, değil mi?
Emr-i maruf deyince insanlar sanki böyle bir yerde kürsüye çıkıp da millete bir sürü topluluğa <laughs> anlatmak gibi.
Yok.
O değil ki yani.
Yok öyle bir şey. Değil ya.
Çocuğuna bile emr-i maruf yapabilirsin yani.
Tabii. Yani ona da anlatırsın. Oturursun çocuğunla aynı şekilde mesela İslam Ahlak kitabı, Saadet Ebedi kitabını açarsın, beraber okursun işte. Çocuğunu öyle yetiştirirsin.
Emr-i maruf işte. Nutuk atmana gerek yok yani.
İşte emr-i maruf. Ha demin sizin dediğiniz gibi. Ya ben onu da yapamayacağım, işim gücüm müsait değil falan. Ya yapan birisini gördün, tanıdın, itimat ettin. Ona parasını verirsin, şu kadar kitap al, dağıt. Benim adıma. Bitti. Hatta işte ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki ya aynı şekilde bedenen bunu yapacaksın veya bedene yapamıyorsan biraz maddeden müsaitsen maddeden destek vereceksin. Bu ikisine de gücün yetmiyor. Olabiliyor. Adam felçlidir, kalkamaz. Bedene müsait değil. Fakirdir, cebinde parası yoktur. O zaman Mustafa Bey buyuruyor ki ehl-i sünnet alimleri elini aç dua et diyor. Ya Rabbi senin dinine hizmet edenlere aynı şekilde muvaffak eyle, muhafaza eyle diye dua et diyor. Tamam. Bu dördüncüsü olmayın diye de aynı şekilde bildirmişler.
Bu üçünden biri olun.
Abi bu üçünden birini ol. Ya bedenen yap, bunu yap, malen yap yahut da aynı şekilde dua et.
Dördüncüsü olun.
Bunlardan birisi ol. Dolayısıyla ne yapmış oldun sen? Allah-u Teala'nın seni yaratma muradı, maksadı sende tezahür etti. Değil mi?
Evet.
Allah-u Teala itaat edin. Peki Allah-u Teala'nın dinine hizmet edince, hatta Mustafa Bey şeyde, kitaplarda enteresan anlatılmış da, Mesela diğer ibadetlerde riya girebilir ama Allah Teala dinine hizmette mesela oruçta riya olmaz buyuruyor. Farz namazlarda olmaz, farz ibadetlerde riya olmaz.
Farz ibadetlerde riya olmaz.
Bu Allah Teala'nın dinine hizmette hiçbir şeyi yok. Çünkü adama bu dini anlatıyor diyorsun, adam şeyse gel diyecek senden mi öğreneceğim dinimi falan filan, hakaret eder yani, tamam. Değil mi?
Yani.
Hakaret var. Velev ki aldı. Verdiğin kitabı alan adamı tanımıyor. O da seni tanımıyor. Ortada bir aferin yok.
Aferin yok yani.
<laughs> Bir aferin yok. Belki adam gıyaben dua ediyordur. Ondan da senin haberin yok. Yani aferin olmayan kıymetli bir ibadet. Aferin olmayan kıymetli bir ibadet. İmam Rabbani Hazretleri bütün varlıkların hülasası özü olan insan eğlence için, oyun için, yiyip içmek, gezmek, yatmak, keyif sürmek için yaratılmadı. Kulluk vazifelerini yapmak, ona sığınmak ve yalvarmak için yaratıldı. Ubeydullah Ahrar Hazretleri de insanın yaratılmasından murat kulluk yapmasıdır. Kulluğun özü de her halükarda Allah-u Teala'yı unutmamaktır buyuruyor. Dolayısıyla insan dünyada kalmak için değil, sahibine, yaratanına kul olmak için yaratıldı. Allah-u Teala'nın rahmeti, şefkati dünyada müminlere ve inkar edenler birlikte yetiştiği ve herkesin çalışmasına ve iyiliklerine dünyada karşılığını verdiği halde ahirete inkar edenlere merhamet olmayacak. Bunu da öyle bilmeli. Bunun karşılığı ahirette verilecek mi? Verilecek. Herkes yaptığının karşılığını orada alacak. Evet, İslam alimleri açık net bir şekilde bunların hepsini bildirmiş. Tercih insanın kendine bırakılmış.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Hak Teâlâ buyurdu. Kulun günahı göklere kadar yükselse, tövbe ederse affederim. Allahü Teala kullarına bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha merhametlidir. Kim Allah'ın dininde ilim sahibi olursa, Allahü Teala onun sıkıntılarını yok eder ve ummadığı yerden rızıklandırır.
Kuran-ı Kerim'den ahkâm çıkarmak evvela ibaret-i nas ve işaret-i nas ve delalet-i nas ve iktizâ-i nas ile anlaşılır. Lügat ehlinden avam ve havas bu anlayışta beraberdirler. İkinci olarak içtihat vasıtası iledir ki müçtehit olan alimlere mahsustur. Üçüncü olarak insanın idrakten aciz olduğu manalardır ki bunun bildirilmesi Cenab-ı Hak'tandır ve ancak peygambere mahsustur ki açıklanması sünnet iledir.
Kuran-ı Kerim'in toplayıcısı Osman-ı Zinnureyn'dir. Belki Sıddık ve Faruk'tur. Radıyallahu anhüm. Kuran-ı Kerim'in ademi fehminden, anlaşılmamasından hasıl olan icaz ve hidayet derin mana anlaşılandan hasıl olmaz. Anlaşılmayan kısmın manası daha çok olup anlaşılanın azdır.
Allahu Allah, Allah, Kerim Allah, Allahu Allah, Allah, Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Gelin tevhid edelim, La ilahe illallah, Hakka doğru gidelim, La ilahe illallah, Hakka doğru gidelim, La ilahe illallah. Allahu Allah, Allah, Kerim Allah, Allahu Allah, Allah, Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Dertlerimiz dermanı, tenlerimizin canı, canlarımız cananı, La ilahe illallah. Canlarımız cananı, La ilahe illallah. Allahu Allah, Allah, Kerim Allah, Allahu Allah, Allah, Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Karga bülbül halinden anlamaz hiç razından, talibinin sözünden la ilahe illallah. Talibinin sözünden la ilahe illallah. Allahu Allah, Allah Kerim Allah, Allahu Allah, Allah Rahim Allah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah.
Ona tabi olmak, ahkâm-ı İslamiyeyi beğenip seve seve yapmak ve onun emirlerini ve İslamiyetin kıymet verdiği, üstün tuttuğu şeyleri ve alimlerini, salihlerini büyük bilip hürmet etmektir ve onun dinini yaymaya uğraşmak demektir ve Allahü Teala'nın emirlerine uymak istemeyenleri sevmemektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Hepiniz bir sürünün çobanı gibisiniz. Çoban sürüsünü koruduğu gibi siz de evlerinizde ve emirleriniz altında olanları cehennemden korumalısınız. Onlara Müslümanlığı öğretmelisiniz. Öğretmez iseniz mesul olacaksınız. Bir kere de buyurdu ki, çok Müslüman evladı babaları yüzünden Veyl ismindeki cehenneme gideceklerdir. Çünkü bunların babaları yalnız para kazanmak ve keyif sürmek hırsına düşüp ve yalnız dünya işleri arkasında koşup evlatlarına Müslümanlığı ve Kur'an-ı Kerim'i öğretmediler. Ben böyle babalardan uzağım. Onlar da benden uzaktır. Çocuklarına dinlerini öğretmeyenler cehenneme gideceklerdir. Yine buyurdu ki, çocuklarına Kur'an-ı Kerim öğretenlere veya Kur'an-ı Kerim hocasına gönderenlere öğretilen Kur'an'ın her harfi için 10 kere Kâbe-i Muazzama ziyareti sevabı verilir ve kıyamet günü başına devlet tacı konur. Bütün insanlar görüp imrenir. Yine buyurdu ki, çocuklarınıza namaz kılmasını öğretiniz. Bir Müslümanın evladı ibadet edince kazandığı sevap kadar babasına da verilir. Bir kimse çocuğuna fısk, günah öğretirse bu çocuk ne kadar günah işlerse babasına da o kadar günah yazılır.
İbn Abidin namazın mekruhları sonunda buyuruyor ki, kendinin yapması haram olan şeyi çocuğa yaptıran kimse haram işlemiş olur. Oğluna ipek elbise giydiren, altın takan ve içki içiren, kıbleye karşı abdest bozduran, kıbleye ayak uzatmasına sebep olan kimse günah işlemiş olur. Mürşid-i Nisa'daki hadis-i şerifte zevcesinin ve çocuklarının haklarını ifa etmeyenin namazları, oruçları kabul olmaz buyuruldu. Abdullah-ı Dehlevi hak aşığı bir veli. Vaaz ve sohbetleri olurdu faydalı. Geçti onun hayatı hep cömertlik yaparak. Vermekten zevk alırdı elinde olmayarak. Bir gün sevdikleriyle gidiyorken bir yere, bir dağ görüp dedi ki hemen oradakilere, eğer ki şu dağ kadar olsaydı altınım, şu yol üstünde durup hepsini dağıtırdım. Onları dağıtırken o gelip geçenlere derdim, karşılığında Allah diyeyim bir kere. Kurtarabilir isem cehennemden bir kişi, yine kârlı çıkarım yapmak ile bu işi. Öyle kimselerdir ki Allah dostu evliya, onların sözlerinde bulunmaz asla riya. Şöyle şöyle yapardım dediyse onlar eğer, muhakkak ki o sözü yerine getirirler. Bu büyük zat bir günde buyurdu: Ey insanlar! Gaflete dalmayın ki ahiret var, hesap var. Nasıl akşam olunca bugün bitti diyorsun ve yatıp ertesi gün tekrar uyanıyorsun. Öyle gün gelecek ki belki de çok yakında dünya bitmiş olacak o günün hitamında. Ve nasıl ki her sabah uyanırsın gün be gün, bakarsın ki dün bitmiş, başlamış yeni bir gün. Dirilip kalkacaksın kabirden de akibet. Görürsün dünya bitmiş ve başlamış ahiret. Her ne ki işlemişsen dünyada haram, günah, hepsinin hesabını soracak senden Allah. O gün mühür vurulur lisanına, ağzına. Sonra konuş denilir cümle azalarına.
Gözün, elin, ayağın her şeyi beyan eder. Yer, gök, zemin ve zaman hep şahitlik ederler. Ey insan! Öyle çetin günler var ki önünde. Analar evladından kaçacaktır o günde. Hazırlık yapacakken o gün için durmadan, ne ahmaktır dünyaya düşkün olup aldanan. Yarın bu hakikatler olunca aşikâre, pişman olunur ama bulunamaz bir çare. Aklı olan bir kimse fırsat bilir bu anı. Öğrenir dinimizin emir ve yasağını. Sonra öğrendiğiyle amel eder ihlasla. Böyle kul ahirette bir zarar görmez asla. Derdi ki, sen herkese nasıl davranıyorsan, sen de öyle karşılık görürsün her insandan. Sen eğer başkasına verirsen ehemmiyet, verir başkaları da sana değer ve kıymet. Allah'ın kullarını çok seversen sen eğer, elbette ki onlar da seni öyle severler. Nasıl davranmasını istersen halkın sana, sen dahi öyle davran, öyleyse başkasına. İstihaza kanı, idrar, ishal, yel, devamlı burnu kanaması ve yaranın akması, Hanefi mezhebinde bir namaz vakti içinde durmadan devam ederse özür sahibi olur. Gözü ağrıyanın gözünün devamlı sulanması, kulağından, memesinden, göbeğinden devamlı bir şey akması da böyledir. İlaç ile pamuk koymak, sarmakla, namazı oturarak kılarak akıntıyı durdurmak vaciptir. Durduramazsa her namaz vakti girdikten sonra abdest alıp namazları öylece kılar. Namaz vakitlerinin çıkmasıyla abdestleri bozulur. Hanefi'de özür sahibi olmak için özrün bir namaz vakti içinde abdest alıp o vaktin farzını kılacak kadar bir zaman durmayıp hep akması lazımdır. Özür sahibi olduktan sonra bir namaz vaktinde bir kere akıp durunca özür sahibi olmak devam eder. Bir namaz vaktinde hiç akmazsa özür sahibi olmak nihayet bulur.
Özür sahibinden akan şeyler necaset-i galiza olduklarından namaz kılacağı zaman çamaşırına bulaşmış olanı Hanefi'de bir dirhemden fazla ise bunu yıkaması farzdır. Namaz kılacak zaman kadar durmayıp bulaşırsa yıkamadan kılar. Dirhem miktarı katı necaset için bir miskaldir ki 4 gram ve 80 santigramdır. Sıvılar için açık avucun içini dolduran suyun yüzeyi kadar yer demektir. Abdesti bozan şey bir namaz vaktinde ve namaz içinde çıkıp devam etmese bile Maliki mezhebinde özür sahibi olur. Abdesti ve namazı bozulmaz. Hanefi mezhebinde olan kimse Maliki mezhebini taklid eder.